Lideri Necmettin Erbakan'a ait çok özel bilgiler sıradaki haberimizde sevgili seyirciler. Erbakan'ın sırdaşı, çalışma arkadaşı İbrahim Titiz hastanede geçen son saatleri ÜLKETV'ye anlattı.
Hepinizi saygıyla selamlıyor, bağrıma basıyor, hayırlı geceler diliyorum. Allah'a emanet olunuz.
Sabah saat 8.30 sıralarında kendisi kalp atışları düşmeye başladı. Hocamız yoğun bakımda bulunduğunda dahi kendisi namazlarını hiç aksatmadı.
Ölümünün üzerinden 5 gün geçti ama anılar hala taze. İbrahim Titiz için Necmettin Erbakan'ın ayrı bir önemi vardı. O Erbakan'ın hem sırdaşı hem de en yakınındaki isimlerden biriydi. Erbakan'ın son anlarına şahitlik edenlerden biri de oydu. Titiz o anları ilk kez anlattı.
Evet, arkadaşlarla birlikte biz yanında beraber idik hocamızın. Sabah saat 8.30 sıralarında kendisi kalp atışları düşmeye başladı. Doktor arkadaşlar zaten hepsi yanında idiler. Bizi dışarıya aldılar daha sonra tabii.
Necmettin Erbakan uzun süre hastanede kaldı ama namazlarını hiç aksatmadı. Yataktan kalkamadığı günlerde bile yine güne namazla başladı.
Bizden bir tuğla parçası veya bir kiremit getirmemizi, teyemmümle abdest alıp namazlarını kılacağını söyledi. Devamlı başucunda kiremiti bulunuyordu. Bütün namazlarını aksatmadan teyemmümle kılıyordu.
Teyemmüm abdesti aldığı kiremit ve hiç yanından ayırmadıkları yardım zili şimdi parti genel merkezinde duruyor. O gün sabah Erbakan'ın kalp atışları aniden düştü. Doktorlar hemen müdahale etti.
9'a 10 kalaya kadar bilincini hiç kaybetmedi. Devamlı bilinci açık, kendisine yapılan müdahaleleri biliyor, ne olduğunu biliyor, her şeyin farkındaydı.
Erbakan yoğun bakıma alındı ama çabalar boşunaydı. Acı haber kısa süre sonra geldi.
Hocamıza gerekli müdahaleler odasında yapıldıktan sonra yoğun bakıma götürdüler. 11.40'da da resmi olarak hastane açıklamasını yaptı. Hakkın rahmetine kavuşmuş oldu.
Necmettin Erbakan'ın ölümünün üzerinden 5 gün geçti. Parti genel merkezinde taziyelerse devam ediyor. Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından gelenler Erbakan'ı dualarla anıyor.